Hepinize ama hepinize merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber uçakla Japonların yerine kadar gideceğiz. Adalarda uçağımızı bu arada bu oyunun adını söyleyeyim. Naval Warfare yazarsanız çıkar. Adalarda uçağımızı şey yapacağız. Ne söyleyeyim, kafam karıştı arkadaşlar. Adalarda uçağımızı benzin ettireceğiz. Mazot koyacağız. Ve sonradan o yola koyulacağız da. Kardeşim çıkar mısın şuradan? Oyun herkes donmuş kalmış. Sonra bu insanlar bak. Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Ha, bunlar kendisinin klonlarını koymuşlar. Kendilerini görünmez yapmışlar. Evet, öyle yapmışlar. Bak bunun üstüne de binemiyorsun. Onlar klondayken bunun üstüne binemezsin. Bir tane gemi alalım mı? Gemi almayalım. O zaman şöyle şuraya, şuradan bir tane uçak alalım. Gidiyoruz. Zıpla. Burada uçak alabilir miyiz? Klonları varken belki alamayız. Evet. Gerçek doğruymuş. Şunların klonlarını vuracağım ya. Bunların yüzünden bir şey yapamıyoruz. Allah. Bekle bekle, şunların yanına bir gidelim. Bak. Şöyle bir. Ölmüyor bile klonu. Bunun ağzı şekline bak. Hayır. Arkadaşlar düzenleyip hemen Evet arkadaşlar, Amerikan kabul etmedi. Bu yüzden Japon oldum. Ama Amerikalılar bizi yeniyor ya. Yapacak bir şey yok. Kabul etmiyorsa kabul etmiyor. Ne yapacağız biz? Bak Japon bile. Dur bekle bir dakika. Amerikan'a gideyim bir. Şöyle bir dengesiz takımlar. Kim dengesiz takım? Biz mi? Biz zaten dengesiz. Japon dünyanın en dengesizi.
Arkadaşlar size bir günün sorusunu getiriyorum. Arkadaşlar bu elimdeki silahın gerçek halindeki boyutu kaçtır? Ve bu silahın adı ne? Yorumlara. Bak bu. Ateş ettiğim silah. Herkes yok oluyor. Bir dakika arkadaşlar, direkt oyun hataya girmiş şu anda. Evet, hatada çünkü üstte yazıyor görmeyenler için. Görmeyenler yani bir yerleri karıştırsın çünkü yazıyor. O yüzden şimdi direkt oyunu hatadan çıkartıp yine karşınızda olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna girdiğim an video açtım. Bilmiyorum olacak mı? O zaman şimdi hemen deneyelim. Bu arada Amerikan olduk. Girdiğim an Amerikan olarak. Bak olmuyor. Niye olmuyor? Hataya girdi. Ya oğlum bak sizin klonlarınızı öldürürüm ha. Çıkın şu klonlardan ya. Çıkın. Çık şu klondan. Sen de çık şu klondan. Abi bu Naval Warfare'den çıkmak istemiyorum arkadaşlar bu arada. Hadi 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 hadi. Abi bu oyunun hatasını bu sefer tam çözüp geliyorum arkadaşlar. Bu sefer bak karşınızda olacağım. Hah tamam yaptık ya. Sonunda be. O sonunda be. Adamlar klonlardan çıktı. Büyük bomberi almayalım, o çok para istiyor. Bombacı 2 TL, onu alalım. Evet hemen hemen hemen. Şimdi. Şimdi gidiyoruz. Adama bak nerede? Nereden gidiyoruz? Uçaktan şey bir bak. Mermilere bakın arkadaşlar. Aa, uçaktan duman çıkıyor. Çabuk. Hı? Şu Japon mu? Bak bak bak. Oyun hataya. Bak bak adamlar mermi klonu yapıyor. Biz ne yap? Allah belanı. Direkt. Dur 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 dur. Dur lan. Lan hataya girme. Oo. Hedef hedef. Tamam tamam, ben buradan atlarsam ölürüm. Uça bastım. Tamam tamam tamam. Tamam. Of ya. Öf ya. Yapacak bir şey yok. A adasına gidelim. Hadi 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 kardeş, git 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 koş. Adamın üstü yakıyor lan, güzel ha. Bir dakika şu. Allah.
Bombacı alalım yine. Boş boşuna para gitti ha. Nereden gidiyorduk? Şu Japon bayrağına doğru gideceğiz. Hayır. Hayır ya. Benim olduğum her takım ölüyor ya. Klonlamış. Uçak klonlanır mı hiç? Kim lan? Patlatacağım şimdi. Patlatacağım. Patlat. Allah. Hey! Uçak gidiyor. Uçağım gidiyordu. Hayır. Kendi adamıza gidelim. Şu B adası bizim ada. Ya abi siz. Arkadaşlar uçakla gitmeyelim, gemiyle gidelim. Gemi çok uzun yolculuk verir. Bak yine klon yapmışlar. Bak deliriyorum arkadaşlar. Bakın siz sıkarım ha. Bak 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 klonuna bak. Seni gebertirim. Patlatırım seni. Nerede siz Japon mu olmak istiyorsunuz? Size böyle bir tane sıkarım. Limana adasına mı gidelim? Limana gidelim. Limanınkiler güzel arkadaşlar. Bak girdi, ışınlandı. Bunların klonları var. Ha yok. Ha bak bunun klonu da yok. Bunun klonu da yok. Patlayıcı vur. Ne alaka? Ya hayır ya. Hayatta kalanlar var. Bak. Japonya kazandı arkadaşlar. Bilmiyorum, biz şu anda tam uçtayız. Ama bizim adamlar tek seferde 25.000 kişiler. Onlar 25.000 kişilerde 23.000 kişiye düştüler. Bizim adamlar tek kişide. Tek de onları bir git. Zaten abi zaten Japonya kazanmış ki. Ha, Japonya başlamak. Yeni bir oyuna başlamak. Japonya kazandı yazıyordu arkadaşlar. Videoyu durdurup yapabilirsiniz. Oo, burası çok şey oldu. Taşıyıcıya mı binelim, limana mı? Bence liman ya. Gemiye binsek gemiyi biz süremezdik. O yüzden savaş gemisi kötü ya. Bak herkes klon yapıyor bak. Sizin klonunuza ben ya. Klonları gönderdiler limana. Galiba internette mi sıkıntı var? Faturayı da ödedim. Nasıl internette sıkıntı olur? Tamam, şöyle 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 şöyle. Al bunu, al bunu. Ya bu sefer ABD kazansın ya. Bu sefer ABD kazansın arkadaşlar.
Arkadaşlar olmuyor. Yeni bölüme karşınıza çıkarım. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz diyorum ve videoyu